Son olarak kompleks ve benzersiz C R M özelleştirmeleri üzerine değinmek istiyorum. Bu videoda her firmanın kendine has bir şekilde iş yapış şekli olduğundan bolca bahsettim. Fakat çok özel süreçlere sahip olan firmaların C R M üzerinde oldukça benzersiz süreçleri olabiliyor. Mevcut kullandığınız C R M sisteminizde bu denli benzersiz süreçleri herhangi bir özelleştirme çalışması ile kurgulayamazsanız verimsizlik yaşayabilir veya çok kritik süreçler tasarlanamaz ise işinizi idame ettiremeyebilirsiniz. Zoho C R M özelleştirme alanında oldukça zengin bir yapı sunmanın yanında bu tarz benzersiz süreçlerin özelleştirebilmesi için bir yazılım desteği sağlıyor. Eğer mevcut özelleştirme seçeneklerinin yetersiz kaldığı bir nokta varsa Zoho C R M'e yazılım ile müdahale ederek dilediğiniz özelleştirmeleri gerçekleştirmeniz mümkün. Zoho C R M'in geliştiriciler için bir alanı mevcut. Yazılımcılar kendileri için tasarlanmış bu özel alanı kullanarak Zoho C R M üzerinde kendi yazacakları kodlarıyla kendi geliştirmelerini de gerçekleştirebilirler. Zoho C R M üzerindeki ileri seviye özelleştirmeleri ve geliştirmeleri Deluge yazılım dilinde gerçekleştirebilirsiniz. Deluge, JavaScript'te aşina olan yazılımcıların pratik bir şekilde anlayacağı bir yazılım dilidir. Bu noktada yine yazılımcılarınız Zoho'nun yazılım kaynakları, dokümanları ve bilgi bankalarından faydalanabilirler. Eğer şirketinizde bu tarz yazılım geliştirmeleriyle ileri seviye özelleştirmeler gerçekleştirecek bir çalışan gücünüz yoksa Zoho Türkiye Premium Partneri Cloudyflex ekibinden de proje ve danışmanlık hizmeti almanız mümkün.